Adı Müttefik. iki bin yirmi yılının yirmi yedinci tayı. Doğum tarihi yirmi yedi Ocak iki bin yirmi. Babası Turbo, annesi Behice. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş üç santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Kardeşcan, Megastar, Düşlem, Kathan, Bilirhan, Oğlum Serkan, Diliran, Gürsu, Budakan ve Şahin Mahmut isimli taylarla babadan, Beyhan Efe isimli tayla anadan kardeştir.